I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard.
Evet, gfxtool yükledim. 60 FPS ayarladım. gfxtool ayarlarını da kurcalamadım. En pürüzsüz de girdim bakalım. Çözünürlük bayağı düştü. Evet, çözünürlük düştü ama dediğiniz gibi 60 FPS şu anda veriyor sanırım. Herhalde onu da size göstermem için ayrıca bir uygulama yüklemem gerekecek. Ama eskisine nazaran daha akıcı olduğu bir gerçek. Yani kamerada bakınca kötü görünüyor ama normal gözle bakarken oynanabilecek seviyede. Tabii çözünürlüğün düştüğü bariz belli. Ama oyun gayet akıcı. Gördüğünüz üzere ayarlar bu şekilde olmuş. Dediğiniz gibi seçenekler artmış. Oo, böyle gayet güzel oldu.
Marked a location.
Çık tuşunu bulamadım arkadaşlar ya. Çık tuşu nerede?
Marked a location. Bring up voice chat.
Evet, çık tuşunu bulamadığım için öldüm. Ama grafik ayarlarımız değişti. GFX Tool tabletimizde işe yaradı. Evet, gördüğünüz gibi grafiklerimizde akıcıda en fazla düşük, orta, yüksek varken şimdi aşırı yüksek ve aşırı gelmiş bulunmakta.
Enemies ahead.
Hoşçakalın.